Mirket varmış. Demin şurada gözüktü ama.
Aa,
Bakayım siz görebilirsiniz. Evet, görünüyor şurada.
ya. Gördüm.
Gördün mü?
Evet. Bakayım.
Ay nasıllar?
Gel, gel babam gel. Anam bak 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 bak, bak buradaymış bak.
Aa, olmasın.
Bak bak burada bak.
Aa, kedi burada.
Kedi değil oğlum, mirket.
Mirketmiş o annem, kedi değil.
Ne?
Kedi değilmiş o, mirketmiş.
No.
Hayvanlar artık var ya kas katı kesilmiş ha.
Aya, ayağım.
Hiç iyi bakılmıyor hayvanlara.
Hmm. Su falan var mıdır ki acaba? Ha, orada su var da.
E sorsana hayvanları görmüyor musun nasıl kötü olmuş.
Ama acıkıyorlardır.
Kedicik. Ne? Baba bak gelecek.
Burası da kanguru yeriymiş. Bakalım.
Burada şey var, kirpi var biraz.
Ha, küçücük. Ha, orada kuş da var. Evet bak tavus kuşu da var, kanguru da var. Küçük küçük. Yavaş anneciğim.
Bak kanguru gördüm.
Evet. Büyük bir kanguru yok herhalde. Hepsi küçük kangurulardan. Şu an. Hadi gidelim babanı bulalım.
Doğru.